Maç e, planımıza uygun oynandı uzunca bir süre. Hem penaltı olan pozisyon hem de e, bizim adımıza çok negatif bir durum. Bir de üstüne on kişi bırakan pozisyon bizi. E, ikinci yarı başlarken bizim için e, oluşabilecek en kötü senaryoydu. E, tam oyuncu değişirken maalesef zaten zor olan işimiz dokuz kişi kalarak daha da e, zorlaştı. Ve dokuz kişi kalır kalmaz da daha yeni beş üç dizilişini oyuncularımıza tam geçiremeden e, bir gol daha yedik bir karambol pozisyonundan. iki ikiden sonra evet golü her ne kadar son dakikada üçüncü golü yesek de doksanıncı dakikada arada Fenerbahçe'nin gerçekten gol olabilecek pozisyonları, direkten dönen topları vardır ki vardı ki bunlar da gayet e, normaldir. E, ve benim için çok iyi bir şey. E, üç iki olduktan sonra takımım dokuz kişi kalmasına rağmen acaba bir gol atabilir miyim diye saldırmaya başladı. E, ve bir şut attık. E, olabilirdi. Akintola'yla bir pozisyona girdik. İyi vuramadık. E, ama burada olup olmaması değil, e, kaleci hariç sekiz kişiyle bile e, tekrar puanı zorlamamız bizim için pozitif görüntülerdi. E, şöyle oyuncularımı gerçekten kutluyorum. Tebrik ediyorum. Yani işte bugün biz normalde galibiz falan gibi arabesk noktalara girecek değilim. on kişi on bir on bir iken de on bir on iken de ne dediysem onu yaptılar. Ee, ama beş artı üç sisteminde evet hem çok daha konuşacak zamanımız var. Hem golü yedik hem de zaten başlı başına Fenerbahçe'nin bu kadar hücumcu yüklendiği anlarda kolay bir sistem değildi. Ee, hakem kararlarına gelince cesurdu. Sadece işte benim tasarruflarım ne? E, on kişi kaldığımız zaman neler yapabiliriz? dokuz kişi kaldığımız zaman neler yapabiliriz? Algıyı çok becerebilen bir durumum yok. Spor adamıyım. Yönetimimiz ama algıyı çok iyi becerebilen spor adamları da var. Kazandığı zaman sempatik olan, yenik durumda veya kaybettiği zaman bunun tam tersi görünen antrenörlerimiz de var. Ben böyle yapmak istemiyorum. Futbolumla gündeme gelmek istiyorum sadece. Oynattığım futbolla ve daha iyisini yapabileceğimizi biliyorum. Yönetimimizin tasarrufudur. O başkan vekilimizin açıklamasıdır. Ama ben sadece üç iki iken bile acaba bir tane gol atabilir miyizin konsantrasyonundayım. Ya takımı çeksek mi falan filan yok. Ya bu söz bu bayağı bir şey yani ya. Kimisine göre sıfat, kimisine göre kibarca buradan gider misin? Kimisine göre küfür. Bu söyleyenin formasına göre değişir.